Büyük Birlik Partisi dibini görmediği kuyunun suyunu içmez. Biz kırk yıldır terörle mücadele ediyoruz. iki trilyon dolardan fazla para harcamışız biz teröre kırk yılda. Türkiye'nin şu anda dış, iç, kamu, özel, içeriye ve dışarıya borcu ne kadar? beş yüz milyar dolar. Biz teröre ne kadar harcamışız? Bunun dört katı harcamışız. iki trilyon dolar. Yani biz teröre bu parayı harcamasaydık Türkiye'nin şu anda hiç dış borcu yoktu. Kasasında da beş yüz milyar dolar olurdu. Emekli maaşı yirmi değil elli olurdu. Öğretmen maaşı elli değil yüz elli olurdu. İşin gerçeği bu. Şu anda çoktan kendi semalarımızda kendi uçaklarımız uçuyor olurdu. Çoktan nükleer santrallerimiz bitmiş olurdu. Onun için elbette biz terörden kurtulmalıyız. Elbette terörsüz Türkiye'yi hepimiz isteriz. Hepimiz huzur ve barış istiyoruz. Ama terörsüz Türkiye diyerek siyasi bölücülüğe de prim veremeyiz. Çünkü terörden daha tehlikeli olan siyasi bölücülüktür. Biz biriz ve beraberiz. Ortak dilimiz Türkçe, böyle anlaşıyoruz. Bu yeni değil ki. Bu bin yıldır bu topraklarda böyle. Ha, bölgesel ana dili herkes konuşacak tabii ana dilini. Buna kimsenin itiraz ettiği yok zaten. Herkes doğuştan gelen hakkına sahip olacak tabii. Ana dilini de konuşacak, öğrenecek de, yazacak da. Herkes kendi kimliğini ifade edecek. Bunda bir sıkıntı yok. Ama bunun üzerinden benim devletimi bölmeye, ülkemi parçalamaya, milletimin kardeşliğini bozmaya çalışmayacak. Bizim nihai sözümüz budur. Ve Büyük Birlik Partisi dibini görmediği kuyunun suyunu içmez. Bizim hassasiyetimiz de budur. Biz bu hassasiyetimizi ortaya koyuyoruz. Biz herkesten çok terörsüz Türkiye istiyoruz. Herkesten çok terörün bitmesini istiyoruz. Ama diğer taraftan da siyasi bölücülüğe de asla taviz veremeyiz.